Bu projelerde amaç daha iyisi için gelişim ve iyileştirme. Bahsedilen birçok Kaizen tipi var. Biz bu videoda 7 tane Kaizen tipinden bahsedeceğiz. Bu Kaizen tiplerinin hepsinin odak noktası aslında bir PDCA, PUKÖ döngüsüyle çalışıyor olması. Odaklandıkları konular, katılımın kimler tarafından yapıldığı, yapılan iyileştirmenin ne kadar büyük bir alana ya da ne kadar dar bir alana yapıldığı ve ne kadar hızlı çözümler alınabildiğine göre ve tabii oluşturacağı maliyete göre bu Kaizen çeşitlerini detaylandırmak ya da sınıflandırmak mümkün. Öncelikle birinci Kaizen tipimiz önce sonra Kaizen. Önce sonra Kaizen adından da aslında anlaşıldığı gibi bizim mevcut durumda, yani önceki durumda nerede olduğumuzu, gelecek durumda da nerede olacağımızı, yani yaptığımız iyileştirmeden sonra nerede olacağımızı gösteren basit iyileştirmeler. Hızlı aksiyon alınabilecek ve çok fazla kök neden analizi, veri toplama gibi işlemleri yapmadan aslında günlük rutinlerimiz içerisinde oluşturacağımız kaizenler. Önce sonra kaizenler. Kullandığımız araçların ve ekipmanların etiketlenmesi, 5S çalışmalarında yaptığımız gibi bu tanımlamaların oluşturulması ya da basitçe hızlı ulaşmamızı sağlayacak, o ekipmanlara hızlı ulaşmamızı sağlayacak basit yer değişiklikleri, işte kullanacağımız cıvatanın somunun masanın üstünde değil de hafif eğimli bir şekilde durması bizim daha kolay almamızı sağlayacak bir şey olabilir. Ya da ofis çalışmalarında sürekli tekrarladığımız işler varsa, örneğin Excel dosyasında sürekli bir raporu almamız gerekiyorsa, bu raporları otomatik hale getirebileceğimiz basit bir makro yapmak ya da özet tablo oluşturmak önce sonra Kaizen'in bir örneği olabilir. Önce sonra Kaizen'in avantajı nedir? Derinlemesine analiz gerektirmez, hızlıca çözümlere ulaşılabilir, küçük ve pratik çözümlere odaklanır ve çalışan katılımının en yüksek olduğu Kaizen tipi olduğu söylenebilir. Çünkü herkesin yapabileceği böyle ufak tefek iyileştirmeler mutlaka kendi işin içinde var. Blitz Kaizen, Kaizen Event olarak da bilinir. Kaizen etkinliği de diyebiliriz. Bu da genellikle 3 ila 5 gün arasında durmaksızın diyelim süren odaklanmış bir Kaizen çalışması. Bir hattın verimliliğini iyileştirmek olabilir. Süreçte bir problem, sıklıkla karşılaştığımız bir problem vardır. Örneğin firelerimiz vardır ve bunların iyileştirilmesiyle ilgili olarak odak noktamızı seçip bu 3-5 gün içerisinde yine PUKÖ döngüsünü çalıştırarak neden bunlar oluyor? Tabii ki verilerimizin sağlam ve sağlıklı olması bu noktada önemli. Çünkü o 3-5 gün içerisinde ne yapacağımıza, nasıl yapacağımız, bunlara nelerin neden olduğunu bilmemize ve buna yönelik olarak aksiyonları tanımlamamıza, hatta o 3-5 gün içerisinde aksiyonlar içerisinden hızlıca yapabileceklerimiz varsa ki olmalı, bunları da o 3-5 gün içerisinde devreye alıp sonuçlarını tüm vardiyalar boyunca izlemek ve yaptığımız aksiyonların gerçekten işe yarayıp yaramadığını görmemiz gerekiyor.
Bu Kaizen etkinliğini uygulamalı bir workshop çalışması gibi düşünebiliriz. Başlangıçta bütün ekibe Kaizen'le ilgili olarak bilgilendirmeyi yapmak, verileri onlarla paylaşmak ve neden bu çalışmayı yaptığımızı anlatmak gerekiyor. Daha sonra da Kaizen'in o problem tanımından başlayan, sonrasında işte kök neden analizinin, mevcut durumun oluşturulması, kök neden analizinin yapılması ve buna yönelik olarak o nedenlerin ortadan kaldırılması için aksiyonların belirlenmesi kısımlarının hep birlikte bu 3-5 gün içerisinde yapacağımızı, aksiyonların da hızlıca devreye alınıp sonuçları test edeceğimizi görmesi gerekiyor. Burada elbette ki bazı aksiyonlar o 3-5 güne sığdırılamayacak olabilir. Satın alınması gereken küçük alet ekipmanlar olabilir ya da yapacağımız o yer değişikliği ile ilgili olarak dışarıdan destek aldığımız konular olabilir. Bunlarla ilgili olarak hangileri sonraya planlanacak ve bunların takibi kimler tarafından yapılacak? Hangilerini biz o 3-5 gün içerisinde yapacağız, yapmamız gerekiyor. Bunları mutlaka planlamak gerekiyor. Bu Kaizen etkinliği için Notion'da bir şablonumuz var. Kaizen Event Template ya da Kaizen etkinlik şablonu şeklinde ulaşabilirsiniz. Linkini yine aşağıya bırakacağız. Bu şablonu kullanarak aslında o 3-5 günü nasıl planlamamız gerekiyor, hangi adımda neler yapmamız gerekiyor, bunları hızlıca kendiniz için planlayabilirsiniz. Şablon tabii ki kendinize uyarlayıp zaten mevcutta yaptığınız bir şeyse bunu kendinize uyarlayıp oradan aslında bir to-do list, checklist olarak kullanarak hızlıca Kaizen etkinliğinizi planlayabilir ve verimli sonuçlar alabilirsiniz. Üçüncüsü Karakuri Kaizen. Bu da daha çok fizik kurallarını kullanarak yeni alet ve ekipmanların tasarlanması ya da orada kullanacağımız alanın organizasyonunun yeniden oluşturulması gibi düşünebiliriz. Tabii bu Karakuri Kaizen'i kullanabilmek için bu kurallarla ilgili ve sahadaki kullanımıyla ilgili mutlaka çalışanlara öncesinde eğitim vermek, konunun aslında nereye gitmesi gerektiğini ve işin sonunda neler beklendiğini de göstermek gerekiyor. Düşük otomasyonlu ürünler olarak düşünebiliriz. Dediğim gibi fizik kurallarını kullanarak, yani yer çekimini kullanıyoruz. Ya da yüksek bir yerden aşağıya bir şeyi bıraktığınızda yuvarlanma etkisini kullanıyoruz. Yaratıcı ve basit mekanik çözümler aslında bu Karakuri Kaizenlerin kalbi. Enerji tüketimi olmadığı için de aslında çevre dostu, yani sürdürülebilirliğe de dokunmak istiyorsak yaptığımız Kaizen çalışmalarında Karakuri Kaizenler bizim için bir avantaj olabilir. Örneklerini de ekranda görüyorsunuz. Aslında operatör yükünü azaltan basit mekanik kaldırma aracı tasarımları, parçaların bir istasyondan diğerine aktarılması için yer çekimiyle çalışan taşıma mekanizmaları ya da bir makineden çıktıların orada bir operatörün beklemesine gerek kalmadan direkt bir yere dolmasını sağlayacak mekanizmalar gibi örnekleri olabilir. Dördüncü Kaizen tipimiz Kobetsu Kaizen. Belki de en yaygın kullanılan Kaizen çeşitlerinden bir tanesi. Kobetsu Kaizen belirli bir probleme, kayba ya da verimsizliğe odaklanan bir Kaizen çeşidi. Blitz Kaizen'den, yani Kaizen etkinliğinden ne farkı var? 3-5 gün içerisinde tamamlanan Kaizen etkinlikleri değil, daha uzun süreçlere yayılan, işte verileri toplamamız gereken ya da toplanan verileri daha uzun vadede analiz etmemiz gereken, belki topladığımız verilerin üstüne başka veriler toplamamız gereken kısımların olduğu, aslında o kök neden analizi ve mevcut durumun tanımlanması kısımlarının biraz daha uzun zaman alacağı ve bu Kaizen etkinlikleri kadar hazır hemen kök neden analizlerini ya da aksiyonları hızlıca tanımlayamayacağımız durumlarda olabilir. Önce sonra Kaizen'in aksine derinlemesine analiz gerektiren, kök neden analizleri üzerine düşünülmesi gereken ve çapraz fonksiyonlu ekipler tarafından yapılan beyin fırtınalarıyla, kök neden analizi işte balık kılçığı diyagramlarıyla bizi sonuca getiren örnekler. Üretim hatlarındaki planlanmamış arızaların ya da planlanmamış duruşların iyileştirilmesi Kobetsu Kaizen'in bir ayağı olabilir. Ya da makinelerdeki hız kayıplarının ve performansının iyileştirilmesi yine Kobetsu Kaizen'in bir örneği olabilir. Burada bu kadar işte makinelerdeki hız ve performans kayıpları olarak geniş açıdan baktığımızda Kobetsu Kaizen'in burada daha spesifik bir alana yönelmesi gerekiyor. Ne demek istiyorum? Makinelerin hız kayıplarının giderilmesi çok geniş bir alanı kapsıyor. Diyelim ki 10 tane makinemiz var. Bu 10 tane makinede hız kayıplarımızı eğer kayıt altında tuttuysak bir Pareto analizi yaparak hangi makinenin bize daha çok hız kaybı yaşattığını bulup o makineye odaklı bir iyileştirme çalışması yapıyorsak bu bizim için bir Kobetsu Kaizen olur. Beşincisi Majör Kaizen. Kurumun stratejik hedeflerine uygun olarak daha geniş kapsamlı bakacağımız Kaizen çalışmaları olarak nitelendirebiliriz. Örneğin üretim verimliliğini arttırmak için fabrika düzeninin değiştirilmesi gibi. Bundan sonra tek parça akışını uygulayacağız. Bu tek parça akışını uygulamak için layout'u nasıl değiştirmemiz gerekiyor, hangi problemlerimiz var, işte kalite problemleri, makine arızaları, neyse şu anda o tek parça akışının önündeki engeller. Bunların ortadan kaldırılması için daha büyük çaplı majör Kaizen. Ne demiştik? Kobetsu Kaizen'de alanı biraz daraltmaya çalışıyoruz. Bir tane makinenin hız kaybını iyileştirmeye çalışıyoruz. Burada daha büyük alanda üretim verimliliğini arttırmak yine ana hedef. Ama o üretim verimliliğini arttırmak için Daha komple, daha bütünsel açıdan bakıp layout'tan, kalite firelerinden makine arızalarına kadar bütün problemlerle ilgili olarak süreci analiz edip bunların kök nedenlerini belirleyip bunlarla ilgili olarak iyileştirme yapmaya çalışıyoruz. Majör kaizenlerin etkisi yüksek, sistemsel dönüşümü sağlayan kaizenler. Örneğin bir alanda, fabrikanın bir üretim hattında biz bu değişikliği yaptıktan sonra başka bir yerde de aynı şekilde tamamen kopyalayamasak da diğer üretim hatlarında da benzer çalışmaları yaparak orada farklı nedenler çıkacaktır. Belki farklı verilerimiz var, farklı odak noktalarından başlamak gerekecek. Ama bir alanda uyguladıktan sonra majör kaizeni diğer alanlara da yaygınlaştırmak mümkün. İster majör kaizen yapın, ister Kobetsu Kaizen yapın, ister Kaizen etkinliği yapın. Hepsinin aslında odaklandığı konu bu PUKÖ döngüsü. PUKÖ döngüsünü doğru çalıştırdığımız zaman, her adımda yapılması gerekenleri doğru bir şekilde yaptığımız zaman aslında istediğimiz sonuçlara ulaşmak daha mümkün oluyor. Bunun için de daha önce şu videoda bahsetmiştim. Lutra AI ile, yani yeni bir yapay zeka aracıyla bu Kaizen süreçlerini bazı yerlerde 8 adımlı, 7 adımlı, 10 adımlı olarak tanımlanıyor. Her ne kadar adımınız olursa olsun bir PUKÖ döngüsüne dayanıyoruz ve o tanımladığımız adımların neler olduğunu biz biliyoruz. Problem tanımıyla başlayıp işte mevcut durum analizi, kök neden analizi ve aksiyonların belirlenmesi, sonra da bu aksiyonların gerçekten işe yarayıp yaramadığının kontrol edilmesi. Bunları Lutra AI ile standartlaştırmak mümkün. Bir playbook oluşturup hep aynı şekilde, aynı adımda, aynı verileri, bilgileri istemesini ve sizi yönlendirmesini isteyebilirsiniz. Böylece bütün ekip olarak aynı standartta kaizenleriniz olur. Sonra işte herhangi bir adımda bu adımda ne koyacaktık ya da bu adıma koyduğumuz şeyler yeterli mi değil mi diye düşünmeye gerek kalmaz. Lutra AI'da oluşturduğunuz bu playbook size o adımda ne yapılması gerektiğini, sizden nasıl bilgiler alınması gerektiğini net olarak ifade edebilir. Tabii ki bunu birebir bir mentörden almak çok daha iyi, eğer size mentörlük yapabilecek biri varsa. Ama özellikle büyük ekiplerin olduğu yerlerde çok fazla Kaizen için mentörlük yapabilecek insanlar yoksa bu Lutra AI'de playbook oluşturmak herkese eş zamanlı olarak mentor sağlamaktan daha hızlı ve avantajlı olabilir. Sadece küçük takılmalarda Kaizen mentörüne gitmek zorunda kalırsınız. Siz Kaizen sürecini standartlaştırmak için neler kullanıyorsunuz? Hangi araçlarla ya da hangi yazılımlarla bunları standartlaştırıyorsunuz? Yorumlara bırakırsanız hep birlikte öğrenmeye devam ederiz. Gelelim 6. Kaizen tipimize, Jitsuken Kaizen.
Bu Kaizen'de de daha çok yönetimin ve liderlerin katıldığı ekiplerle yapılan Kaizen çalışmaları olarak değerlendirebiliriz. Örneğin maliyetleri düşürmek için enerji verimliliği, enerji tasarrufu çalışmaları buna bir örnek olabilir. Bütün fabrikayı etkileyecek, aynı zamanda bizim stratejik hedeflerimizi ve maliyetleri etkileyecek kısımlarda yönetim ekibinden de birilerinin katıldığı biraz ekiplere yol gösterme ve yetkinlik geliştirme eğitimi amacıyla da yapılan Kaizen çalışmaları. Burada yönetim ekibinden katılan kişilerin yine Kaizen'le ilgili olarak bir geçmişi olması, Kaizen çalışmalarının nasıl yürütüldüğü, kök neden analizlerinde doğru noktalara bakılıp bakılmadığı ve biraz daha ucu açık sorularla ekiplerin kendi kendine öğrenmesini de destekleyecek şekilde yapılandırıldığı Kaizen çalışmaları. Son olarak Kaikaku, daha radikal değişimi ifade eden, Kaizen'in bildiğimiz anlamı aslında küçük küçük adımlarla sonunda geldiğimiz noktanın büyük olması, büyük iyileştirmelerin gerçekleşmesi. Kaikaku daha büyük adımların atılmasını sağlayacak tipte bir iyileştirme, radikal bir değişim. Örneğin mevcut ürün portföyümüzün müşterilere yeterli gelmediğini düşünerek ya da yeni açılacağımız pazarları, pazar yerlerini düşünerek oraya uygun farklı ürün portföylerinin oluşturulması bir Kaikaku olabilir. Ya da manuel olarak yürütülen tüm süreçlerin otomasyona geçirilmesi. Örneğin ERP sisteminin devreye alınması da olabilir. Ya da ERP sistemi devreye alınmış ama hala birçok iş manuel olarak yürütülüyor olabilir. Bütün bölümlerde, işte satışta, Ar-Ge'de, üretimde, lojistikte, üretim planlamada her yerde raporlama için ERP'den Excel'e verileri çekip herkes kendince farklı farklı raporlar oluşturuyor olabilir bütün departmanlar. Bu oluşturulan raporlar hem çok zaman alıyor hem belki birinin kullandığı veriler başka bir yerde de kullanılıyor. Hem bütünsel olarak bu sürece bakıp o raporlarla ilgili olarak gerçekten neye ihtiyacımız var kısmını belirlemek, hem de bunu otomatik hale getirmek için ERP'den bunu hızlıca rapor olarak alabilir miyiz? Bunlara bakacağımız süreçler Kaikaku olabilir. Ama bunu sadece raporlar olarak düşünmemek gerekir. İşte bu mesela robotik süreç otomasyonu ile ilgili eğer bir projemiz varsa ve fatura girişinden üretim planlamasının yapılmasına, firma içindeki o üretim siparişlerinin, üretim iş emirlerinin oluşturulmasına ya da müşteriden gelen siparişlerin sisteme alınıp otomatik halde üretim planlamasına entegre edilmesine kadar geçen bütün süreçlerde robotik süreç otomasyonunu devreye almak istediğimizi düşünelim. Bu da yine Kaikaku örneği olabilir. Çünkü bütün süreçleri baştan aşağı gözden geçirmemiz ve bunlarla ilgili olarak hangi noktada ne tür otomasyonlar yapabiliriz ve bunları devreye alabiliriz kısmını düşünmemiz gerekiyor. Özetle her ne tür Kaizen yapıyorsak yapalım, hepsi bu basit PUKÖ döngüsüne dayalı. Planlıyoruz, uyguluyoruz, kontrol ediyoruz ve önlem alıyoruz.
Bu standartlaştırmayı sağladıktan sonra Kaizen'i nasıl adlandırdığınız bence çok önemli değil. Önemli olan bu döngüyü uygulayabiliyor muyuz? Bizim kaynaklarımız ne kadarına izin veriyor? Yani mevcutta var olan verilerimiz var ve biz bunu 3-5 günlük Kaizen etkinliğinde hızlıca yapıp devreye alabilir miyiz? Ya da daha uzun vadeye yaymamız gerekiyor. Kobetsu Kaizen ya da Majör Kaizen yapmamız gerekiyor. Ve bu verileri hangi şekilde toplayacağız? Hangi alana odaklanacağız? Ekip kimlerden oluşacak? Bunlara karar vermek Kaizen'in adından daha önemli. Bundan sonraki videolardan bir tanesinde bu saydığım Kaizenlerden bir tanesi için örnek bir vaka çalışması da yapacağız. En başta ne tanımlamıştık, sonraki adımlarda neler oldu ve biz sonucunda neyi başardık, neyi tamamladık gibi gerçek bir vaka örneği. Siz bu Kaizen tiplerinden hangisiyle ilgili olarak örnek görmek istersiniz? Yorumlara bırakırsanız sonraki videolarda vaka paylaşımını siz seçmiş olursunuz. Tamamen kopyalayamayız. Kaizen diyemedim. Kaizen.